Merhabalar sevgili beni izleyenler, değerli abonelerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir çocuğun narsist olacağını işaret eden 3 faktörü açıklamak istiyorum. Şayet anne baba iseniz ve beni izliyorsanız bu noktada nasıl bir çocuk yetiştiriyorsunuz? Bunlara dikkat etmenizde fayda vardır derim. Bir çocuğun büyüdüğünde narsist olması sadece ebeveynlere de bağlı değildir. Bu konuda uzman olan, kişilik bozuklukları uzmanı olan psikolog James Masterson'ın araştırmasından aldım. Sizlerle paylaşmak istedim. James Masterson diyor ki 3 tane faktör vardır. Çocuğun doğası, yetiştirme, bir de kader diyor. Şimdi doğa dediğimiz faktör, örneğin bazı insanlar diğer insanlardan daha fazla duygusal empatiyle doğarlar. Hani doğuştan böyledir. Bazı küçük çocukları görürsünüz, biri düştüğünde bir arkadaşı veya hasta oldum dediğinizde çok böyle üzüntü duyarlar, çok üzülürler. Acaba ne yapabilirim diye böyle minik minik yavrularımız nasıl da böyle çaba göstermeye çalışırlar. İşte biz buna, bu kişinin doğasında var empati yeteneği, karşısındaki kişinin acısını, neşesini, her şeyini anlayabilme, empati duyabilme yeteneği olan çocuklar doğuştan gelebiliyorlar. İkincisi efendim yetiştirme. Bu yetiştirmenin içinde anne babaların rolü çok büyüktür. Yetiştirmenin içerisinde de bazı faktörler vardır. Bunun içerisinde birincisi besleme. Siz çocuğunuzu neyle besliyorsunuz? Bazı anne babalar vardır, evin içerisinde diğer insanları, dışarıdakileri oturup eleştirirler. Onların ne kadar aşağılık olduklarını, onlar kötüyse, bir şey yanlış yaptıysa onların bu dünyada hiçbir şeye hak etmediklerini veya onlar o kadar gelişmiş bir aileler ki kendileri her şeyin onların hak ettiğini, sürekli bu tarz temalarda çocukların yanında konuşan ebeveynler, onların çocukları muhtemelen ileride narsist olacaktır. Çünkü işaretler bunu gösteriyor. Eğer bu tarz konuşmalar yapılıyorsa ailenin içerisinde. Şimdi yetiştirmenin içerisinde anne babaların rolü büyüktür dedik. Ebeveynler narsist ise muhtemelen statü ve başarı odaklıdırlar. Çocuklarında empati anlayışından eksik yetiştirilirler. Ya şimdi tabii her anne baba çocuğunun başarılı ve statülü olmasını ister. Şimdi bunu isterken sizin niyetiniz nedir? Sizin niyetiniz, sağlıklı anne babanın niyeti, çocuğunun kimseden bağımlı olmasın, kendini geliştirsin, hayatını düzenlesin, kimseye muhtaç olmasın.
Bu anlamda yaparsınız. Ama narsistler çocuğum statü olursa bu bizim ailemizin başarısıdır. Diğer insanları ezebilir. Kimse onun önüne çıkamaz. Bu niyetle çocuğunun statülü başarılı olmasını isterler. Narsistik anne babalarda bir de sevgi koşulludur. Şimdi siz çocuğunuza başarılı olursan severim. İşte karnen iyi gelirse benim çocuğumsun. Bu bizim gururumuzdur. Kötü gelirse senin gibi çocuk istemem gibi kelimeler duyan çocuk muhtemelen ileride narsisist olma eğilimi daha da yüksektir. Bir sonraki aşama efendim, bu çocuklar zamanla yetiştirme tarzıyla alakalı olup birçok kişilik bozuklukları geliştirebiliyorlar. Örneğin şizoid kişilik bozuklukları. Şizoid kişilik bozukluğu olan çocuklar daha izoledirler. Başkalarına karşı empatisi yoktur. Kimseyle konuşmak istemezler. Daha çok asosyallerdirler. Fazla sosyalleşmek istemezler. İçine kapanıktırlar. Ne istediklerini, ne istemediklerini asla ve asla kimseyle paylaşmazlar. Hani bazı çocuklar olur ya, şunu mu istersin, bunu mu istersin, hatta oturur saatlerce yalvarırsınız. Asla ve asla kesin ağzını bıçak kesmez. İçimi bu. Yani bu tip çocuklar daha çok şizoid kişilik bozukluklarına yatkın bireyler diyebiliriz. Şizoid kişilik bozukluğu geliştiren çocuklar genelde çok zengin yaşam geliştirme eğiliminde büyürler. İnsanlara pek fazla güvenmezler. Övgüler veya eleştiriler karşısında neredeyse tepkisizdirler. Hiçbir şeyi umursamazlar. Genel popülasyon kız çocuklarda %7,5 oranda gösteriyor. Erkek çocuklarda ise daha sıktır. Bu yüzden çocuklarımıza ne olursun dikkat edelim derim. Bir de gizli narsistik kişilik bozukluğu geliştiren çocuklar vardır. Bu çocuklar nasıl oluşur derseniz, bir çocuğunuz yanlış yaptığı zaman onu sık sık cezalandırıyorsanız, sebebini söylemeden, yaptığı eylemin yanlış olduğunu ona anlatmadan yüzleştirmezseniz gizli narsistik kişilik bozukluğuna yatkın bir bireyler olarak yetiştiriyorsunuz demektir.
Genelde bu çocuklar narsisistik kişilik bozukluklarını geliştirebilirler. Kendilerini hayranlıkla sergilemek yerine idealize ettikleri insanları memnun ederek kendilerini özel hissedebilirler. Bir de bağımlı hale gelen çocuklar vardır. Kendi fikirleri olmayan, başka fikirlerini kendi fikriymiş gibi söyleyen, kim ne derse onun arkasında duran, yanlış veya doğru süzgecinden geçirmeyen, gerçekten neyi sevip sevmediklerini büyüdüklerinde bile anlamayan kişilik bozuklukları haline gelebilir. Bir de narsisistik ebeveynlerin sınırdaki çocukları. Özgüvenleri çok düşüktür. Sevgiyi hak etmediklerini düşünürler. Ters giden bir arkadaşlık ilişkilerinde kendilerini suçlarlar. Hayatta bazı şeyler ters gittiğinde her zaman onlara iç sesi sen yapamazsın, başarılı olmayı hak etmiyorsun, kötü olan her şey senindir, deneme zaten yapamayacaksın gibi cümleler kurarlar. Ve son olarak kader dedik. Bunların hepsi yetiştirmenin içerisindeydi ve son olarak kader. Bu üç şeyin kombinasyonu genellikle çocuğun kişiliğine katkıda bulunduğu kabul edilir. Ya mesela doğuştan böyledir çocuk. Empati duygusu daha düşüktür. Bir de yetiştirme tarzı böyledir. Bu çocuğun bir artık kaderi haline gelmiştir. Ama farkındalık geliştirerek ben şöyle insanlar tanıyorum. Anne babası da narsisist. Yani böyle bir ailede doğmuş, farkındalık geliştirerek, sürekli kendi iç sesine yönelerek, kendini sorgulayarak, kendisine odaklanarak kendini geliştirmiş ve bu durumdan kurtulan insanlar da var. Ama bir çocuğun hem doğası böyleyse hem böyle bir ailede büyüdüyse o zaman o kişinin hali çok daha zor. Düzelmesi de, kendine dönmesi de, kendini sorgulaması da. Efendim sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çocuklarınızı çok sevin. Her zaman iyi bir şey yapsa da, kötü bir şey yapsa da onların ne kadar sevdiğinizi onlara anlatın. Sadece hoşunuza gitmeyen veya yanlış şey yapan eylemleri varsa eylemin yanlış olduğunu ama çocuğunuzu suçlamayın. Hepimizin çocuğu var. İleride daha iyi bir gelecek, daha iyi bir insanlık kurabilme adlarına bunlara lütfen dikkat edelim. Kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa yazın. Ben de her zamanki gibi elimden geldikçe size yardımcı olmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.